Efendim günaydınlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yine önemli gelişmelerin olduğu ve dünya nereye gidiyor sorusunu her zamankinden daha fazla sorduğumuz günlerdeyiz. Dünyada liderlerin değişmesine bağlı olarak esasında toplumlar da değişiyor. Liderler toplumları, toplumlar liderleri hızla değiştirdikçe dünya bambaşka bir istikamete son hızla gidiyor. Bu istikamet iki Mars bir oyun sonucunda bir Armageddon'a mı dönüşür yoksa farklı bir yere mi gideriz? Umuyorum iyiler kazanır. Ama iyilerin kazanabilmesi için iyilerin daha fazla konuşması, iyilerin daha fazla birbirini tutması, aklın, bilimin, hukukun, vicdanın öne çıkması lazım. Ama insan bunu tercih etmiyor. Halbuki iyiliktelik daha kolay bir şey. Kötülük sürekli birbirinin açığını arama, birbirine sallama, reytingler uğruna olmayacak konularda olmayacak açıklamalar yapmak. Çok affedersiniz, oranızı buranızı açmanın ya da büyük yalanları büyük büyük bağırmanın reytingleri arttırdığı bir ortamda herkes bunu yapınca tabii ki dünyada bambaşka bir yere doğru gidiyor. Bunları neden anlatıyorum? Bunları şunun için anlatıyorum. Bugünkü haberlere baktığımızda bir sürü soruyu ve bu kara cuma dediğimiz konuyu anlatacağız ama dikkat etmek lazım. Trump niçin geldi? Trump dedi ki ilk geldiğinde de ben dünyada bir Amerikan başkanı olarak ilk defa barışın, savaşların bittiği, barışın başladığı bir lider olarak bir e, imza atacağım dedi. Buyurunuz. Trump bir buçuk trilyon dolarlık ordu kuruyor haberi. Şimdi hikayeyi her zaman olduğu gibi çok kısaca bir anlatayım. Bakın, Türkiye'de de biliyorsunuz bu Rıza Zarrab davası oldu. Halkbank davası oldu. Çünkü bir şekilde siyasetin finansmanı için paraya ihtiyaç var. Siyasetin finansmanında para özellikle İsviçre gibi bir dünyanın kabul ettiği zengin cenneti ya da Virgin Adaları gibi bir vergi cenneti değilseniz işinizi zorlaştırır. Hele Türkiye gibi cari açığın çok yüksek olduğu, tasarrufların düşü, düşük olduğu ve bebeklerin ilk ağlama nedeninin ya bu döviz ne olacak diye başladığı bir ülkede finansmana ihtiyaç vardır. Bu finansman oradan gelir, buradan gelir. Türk ekonomisinin kabaca yüzde otuzu kayıt dışıdır falan. Bunlar bir mecburiyettir. Çünkü biz böyle bir altyapının üstünde oturmayı kabul ediyoruz. Çünkü biz enflasyonu ve ahlaksızlığı kabul ediyoruz. Bunu kabul ettiğimiz sürece de eğer siz başka ülkelere muhtaç olduğunuz ve onların SWIFT sistemini kullandığınız bir ortamda gidip İran'la enerji ve karşılığında altın ticareti yaparsanız eninde sonunda C I A, Amerika der ki baba sen Amerikan çıkarlarına karşı davrandın, bir de iş yetmedi üstüne S dört yüz aldın, ben aptal olma, papazı bırak yoksa seni ekonomik olarak bitiririm. Şimdi bu ülke çıkarları konusunda kimse kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Bunu niçin anlattım? Bu Türkiye'de Ankara ve İstanbul belediyelerinin kaybedilmesinin ardından bütçenin delik deşik olarak K K M'nin gelmesi ve ödemeler dengesi problemine kadar bizi götürerek kuru patlatmak ve ardından kuru tekrar kontrol altına almak için yapılan irrasyonel hareketlerin bir sonucu. Trump da ne diye çıktı ortaya? Savaşları bitireceğim diye, ama kasetleri var. Kasetleri olduğu için ve açıkları olduğu için şimdi kucağa oturdu. İsrail'in kucağına oturdu. Neokonların kucağına oturdu. MAGA, Make America Great Again, Amerika'yı büyük yapma işi bitti gitti. Şimdi First America mı, First İsrail mi tartışması var. Savaşları bitirecek adam niçin bir buçuk trilyon dolarlık ordu kuruyor? Mecbur olduğu için. Çünkü impeachment, yani iki bin yirmi altının Kasım'ında ara seçimlerde gönderilme ihtimali yüksek. O yüzden reytingini artma, arttırması lazım. Ne yapması o zaman lazım? Yerli, milli demesi ve terörün kökünü kazıyacağım demesi lazım. Bunu yapıyor. Savaşları başlatıyor ve savaşları devam edecek. Bu harcamalarla birlikte ekonomiyi hareketlendirecek. Petrolü düşük tutmaya çalışmakla Venezuela'ya yaptığı saldırı e, çelişen bir durumla karşı karşıya. Trump'ın işi zor. Dediğim gibi hakkında kaset var. Ekonomi çok iyi değil ve Avrupalılar ve e, neokonlar kendisine karşı. O yüzden giderek, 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 giderek radikalleşecek ve her yere saldıracak. Bakın Manşetlerimize geldiğimiz zaman bu haberler içerisinde yani Amerika altmış altı tane kurumdan çekiliyor. Küresel masadan kalkıyor. Ne yapıyor? Yerli, milli, kapalı. Kapalı. Yani ben Bitcoin'le para kazanayım, ben şirketlere çökeyim falan. Trump bunu yapmaya çalışıyor. Çünkü parası yok. Financial Times, küresel ekonomide her şey değişti. Rakamlar aldatıcı. Amerika'da rakamlar aldatıcı. Bir buçuk trilyon dolarlık ordu. Federal güçler. Bakın hani bekçi gibi düşünün ya da işte neyse, adam kendine yeni bir kolluk kuvveti kurdu. Federal güçlerde yeni dönem I C E, Trump'ın siyasi müdahale timine dönüştü. Geçen gün bir Amerikan vatandaşını öldürdüler, kaçıyor diye görüntülerde böyle bir şeyin olmadığı ortaya çıktı. Şimdi Amerikan verileri geliyor ve yarın çok önemli, e, veriler, tarım dışı istihdam var. Amerika, Amerika Rus tankerine el koydu. Gölge filo dosyası açıldı. İran'da kasabayı ele geçirdi, e, şeyler, protestocular. Kara Cuma'ya dikkat diyoruz o yüzden. Amerikan Yüksek Mahkemesi ayrıca Trump dönemine ait tarifeleri iptal etme ihtimali piyasalarda sert fiyatlamaya neden oluyor. Şimdi buradan bir para kazanmıştı. üç yüz elli milyar dolar. Bu üç yüz elli milyar doları bir de biraz önceki haberde olduğu gibi ne yapacak? Ee, o bütçe harcamaları için kullanacak. Yani bu bir buçuk trilyon dolarlık ordu o tarifelerden geliyor. Adam onu da ona bağlıyor. Oradan ona. Hani belediyede siz gidip belediyeye yardım ediyorsunuz ya bir şey için. Yani hani esasında olmaması gereken bir yardım. Ama yaparsan işini çözeriz diyorlar ya. Trump da aynı akılla. Bak diyor, iyi bir şeye bağladım sonuçta diyor. Ama kanunsuz. Şimdi dolayısıyla bunları bir araya getirdiğimizde bir kara cuma ile karşı karşıya kalabilir miyiz? Evet arkadaşlar, kalabiliriz. Peki, peki, peki. Burada acaba bu pe-, e, altın, gümüş niye düştü? Abicim bir kere düşer. Yani düşer. Bunlara çok takılmayacaksın. Bu noktadan sonra karar vermek için iki şeye çok dikkat etmeniz lazım. Bir, trade mi ediyorsunuz yoksa büyük bir yatırım mı yapıyorsunuz? Trade mi ediyorsunuz yoksa büyük bir yatırım mı yapıyorsunuz? Bu ikisi arasında fark var. Benimle senin aranda bir fark var. Çünkü ben eğitimliyim, tecrübeliyim. Eğitimliyim, kendimi eğittim. Neyi yapmam, neyi yapmamam gerektiği konusunda stop loss'umu, take profit'imi, stop loss'umu düşünüyorum. Bir şeyden ürktüm mü hop Kolu kesip kaçıyorum. Karımı alıp çekiliyorum. Bunu yapabilmeniz lazım. Bu bir. İkincisi, fiyat sizi çok ilgilendirmiyor esasında. Altın. Bu seviyeden altın alınır mı? Niçin alacaksın? Tutmak için mi alacaksın? Yarın öbür gün ihtiyacın mı olacak? Alınır abi. Hala altın ve gümüşte düşüşler alış fırsatıdır. Net. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı da söyledi. Ne dedi? Değerli metaller ve nadir elementler üzerinden bir savaş dönüyor dedi. Onun söylediği şu: bize oy verin, Türkiye'yi anca biz kurtarırız. Çünkü biz daha savaş dönemine ait bir yönetim tarzı içerisindeyiz. Hop hop. Tamam mı? Daha az hukuk, daha çok bir şekilde korumacılık. Tamam mı? Böyle bir e, durumda önümüzdeki günlerle ilgili tabii ki korkmak gerekir. Ben bir daha söylüyorum. Altın ve gümüşte düşüşler alış fırsatıdır. Ama ciddi oynaklıklar göreceğiz. Altın şöyle düşecek, gümüş şöyle olabilir. Çok ciddi oynaklıklar olur. Bakarız. Teknik seviyelere dikkat ederiz. Ama ana pozisyonumuzu satmak için bir neden gözükmüyor. Gözükseydi üç bin beş yüzde sattırmıştınız. dört binde sattırmıştınız. Anlatabildim mi? Yani üç bin dokuz yüzde sattır. Ne dedik? üç bin dokuz yüz elli altmış. Geri aşağı kırmazsa bu bir ihlal olarak kalır. dört bin, dört bin üstünde kaldığı sürece yukarısı açık. Demedik mi? Dedik. Aynı şekilde üç bin beş yüzde satmayın dedik. üç bin üç bin beş yüz aralığı duracak duracak gidecek. Hep böyle yaptı. üç bin, üç bin beş yüz, üç bin, üç bin beş yüz durdu durdu vurdu dört bin, dört bin yüz, dört bin iki yüz durdu üç bin dokuz yüz vurdu dört bin, dört bin yüz, dört bin iki yüz, dört bin üç yüz, dört bin dört yüz, dört bin beş yüz. Şimdi aşağı vuruyor dört bin dört yüz. Buralarda kalırsa, durursa yukarı, yukarı gider. Hızlı giderse aşağı döner. Hızlı koşan yorulur. Tamam mı? Bitcoin içinde çok belli. Yani altın altın bunlar bu kadar giderken Bitcoin gidemiyor. Bu savaş büyük bir savaş. Bitcoin evet yükselebilir. yüz bin görebilir. yüz sekiz bine kadar gidebilir. Ama sonrası muamma. Faiz indirimleri gelecek mi? Gelecek. Mecbur gelecek ama her şey değişiyor. İran'ı vuracak. Petrol fiyatları düşüş, alış fırsatı. Doğalgaz yüzde on yirmi düştü, alış fırsatı. Çünkü burası yani üçüncü Dünya Savaşı, beşinci Dünya Savaşı bilmem. Riskler çok fazla. Borsalar e, şey vermiyor. E, tepki vermiyor. Vermesin. Yani bir de şeyler yazılıyor mesela işte Comex'te e, ne oldu? Leverage'lar, teminatlar arttırıldı. Teminatlar arttırılınca yüzde on düştü. Ama Çin'de kapalıydı o sırada. Çin açıldıktan sonra Comex kaldı mı? Ne oldu? J P Morgan osu busu short pozisyonunu kapattı. Comex'i yiyeyim sana bir şey olmasın. Comex mi kaldı? Şimdi işte e, Bloomberg'ün e, endeksi varmış yüzde yirmi beşten fazla. Ya babacığım bunlar hikaye.
Dünya yanıyor, yanıyor. Hani işte bir tane adamı karısı yakalıyor başkasıyla ya, ondan sonra o da diyor ki millet aç aç. Yani <laughs> dünya yanıyor. Dünya yanıyor. Dolayısıyla arkadaşlar yani e, burada kısa vadede trading evet. Borsa İstanbul. E hocam böyle bir ortamda Borsa İstanbul. E çünkü piyasada böyle büyük kırılmalar e, zamanla oluyor. O zaman e, mesela dolar T L'de. T L'de kalın, T L'de kalın. Güldüler. Göreceksiniz hocam bir gecede bütün paranızı kaybedeceksiniz. Ya tamam, okey, kaybedersem de kaybederim. Ama o riski aldım. Niye? Viop'tan kapatırım dedim. Bakın on yedi Aralık'ta bunları anlatacağız. Eğitimde bunları anlatacağız. İnsan psikolojisinin ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Tamam mı? Çünkü Tuğberk teknik analizi neyle anlatıyor? Davranışsal finansla anlatıyor. Biz maymun beyni üstüne bir tane muşamba, serebral korteksis. Çok fazla kendimize e, anlam biçiyoruz. Şanslıyız. Şansını kullanacağım, paranı çıkaracağım. Şanslı olduğunu bileceksin kendine. Ben ne oldum demeyeceksin. Hamdım oldum. Düşersin. Tamam mı? Yani hiçbir şey bilmiyorsam hiçbir şey bilmediğimi biliyorum. Arkadaşlar bunlar önemli şeyler. Bunlar yatırım içinde, yaşam içinde felsefe bunlar. Bu eğitimleri yani tek başımıza da yapabiliriz. Çok güzel de anlatırız. Ama işi bilen, bu işin kitabını yazmış adamlarla anlatmaya çalışıyoruz. Neden? Neden? Çünkü bilgiye, akla, hukuka, eğitime önem veriyoruz arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Bakırı nereden alabilirsiniz? Viop'tan. Var mı bakır kontratı? Yok herhalde. Yani bir sürü yer var. Bankanızdan, aracı kurumunuzdan bunları alma imkanınız var. Arkadaşlar emtiada sert hareketler göreceğiz. Bunlar çok e, seküler trendler, güçlü trendler. Güçlü trendler. Tamam mı? O nedenle bu güçlü trendler içerisinde trading, hani iki hisse söyle gibi. Yani söyledik de Eylül'de söylediğimiz hisseleri biliyorsunuz. Eylül'de bayağı saydık. Dünkü yayında da saydık. Tek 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 hisseleri saydık. Tamam. Ben bir tanesini sattım. Ondan sonra çünkü yani kafana bir şey koyuyorsun. üç ay altı ay arasında tutacağım. Belli bir yere geldi. Sonra teknik seviyene bakıyorsun. Yeter bu kadar diyorsun. Riskimi arttıracağım, azaltacağım diyorsun. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden Ee, burada esas hareketi kaçırmamak lazım. Yani e, yarın da veriler oldukça önemli olacak. Dikkat etmek lazım. Size bir tane önerim var. Bugün hepiniz bu yayını izledikten sonra hani beğenin, gelin üye olun, eğitime lütfen katılın falan ayrı. Ama şunu oturun, portföyünüze bir bakın. Bu portföy yüzde on yukarı yüzde on aşağı giderse ne olur? yüzde yirmi yukarı yüzde yirmi aşağı giderse ne olur? yüzde elli yukarı yüzde elli aşağı giderse ne olur? Ama her ikisine de duygusuz olarak cevap verin. Ne olur? Ne olur diye bir kendinize sorun. Çünkü ancak o zaman siz her şeye hazırlıklı olursunuz. O zaman siz pozisyonunuzu yönetirsiniz. Pozisyonunuz sizi yönetmez. Çünkü geçen gün bir arkadaşımız yazmış. Hocam işte karı alabiliyorum da zararı kesemiyorum. Şimdi yükselen piyasada zarar kesmemek her zaman çok iyi. O, her zaman herkes aa, kazandık, öyle kazandık, böyle kazandık. Ama esas olan her zaman ele girmektir. Kağıtlar dağıtıldığında portföyünü doğru yönetebilmektir. O nedenle arkadaşlar zarar kesme disiplinine sahip olmayan her canlı bir gün iflası tadacaktır. Hele ki leverage'la vadeli işlemlerde para koyuyor ve işlem yapıyorsa. Bir daha söylüyorum. Leverage'la işlem yapanlar, kaldıraçlı işlem yapanlar ya da zararın boyutlarını ne olacağı konusunda hiç düşünmemiş olanlar, yani kar al ya da zarar kesi sabırla ve disiplinle uygulamayan her trader, her yatırımcı bir gün iflası tadacaktır. Bundan kurtulmanın yolu eğitim şart. Kes tıraşı, eğitime bak diyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. En güzel günler, en güzel geceler sizinle olsun efendim. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.
Kamala, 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 Kamala.
<laughs>